Kardeşim Tayyip Erdoğan tamam yanlışları var, doğruları da var. Doğruları da var. Ama doğrularını da inkar etmeyin. Biz demiyoruz yanlışları yok. Yanlışları da var. Ama doğruları da var. Allah'ın izniyle Türkiye'yi yükseklere götürür. Bizim kurtuluşumuz nedir? Bunu bilmiyor gençler. Bak kurtuluşumuzu söyleyeyim kurtuluşumuz. Bizim kurtuluşumuz İslam'ı yaşamak.
Aynen katılıyorum.
Biz İslam'ı yaşarsak süper güç oluruz. İslam'ı yaşamasak, bunun tersini yaşarsak geri gideriz.
Bizim gibi bozuk insanlara bak, şahsıma diyorum.
Kurtuluşumuz İslam'ı yaşamak.
Bizim gibi nasıl olursan öyle yönetilirsiniz hadis-i şerif. Bizim gibi bozuk insanlar, bozuk halka Tayyip Erdoğan çok bile. Önce biz kendimizi düzelteceğiz. Ondan sonra Allah bize adaletli, Hazreti Ömer gibi adaletli hükümdarı getirir. Anlatı. Bizim tek çözümümüz Hacı abinin yüzdeyi katılıyorum İslam'dır. Bizi yaratan, bizi en iyi bilen odur. Bizi yaratan bizim kataloğumuzu göndermiş bize. Kur'an ve sünnet. Biz başka yerlerde problem arası. Problem hepimiz konuşuyoruz ama çözüm şeyini
Şimdi hocam bir dakika müsaade buyurur musun? Dediğin çok doğru, amenna. Elhamdülillah Müslüman. Ama hangi Müslümanlıktan bahsediyorsun?
Hazır Kur'an ve sünnetten İran'ı boş ver.
İran'ın, bir dakika.
Ben İran'ı hayır asla asla.
İran'ın mollasından bahsediyorsun. Afganistan'dan mı? Nereden bahsediyorsun?
Asla asla. Ben Kur'an ve
Onu söyle.
Gerçeği söylüyor kardeşim.
sünnetten bahsediyorum.
Hakikaten bahsediyorsun.
Bakın gerçeği söylüyor.
Şu anda dünyada
Ne?
Gerçeği söylüyor.
İslam yok.
Hangi İslam'dan bahsediyorsun ya?
Ya şu anda dünyada hiçbir yerde, hiçbir devlete İslam yaşanmıyor şu anda.
Allah bize yaşamayı nasip etsin.
Ben Kur'an'dan ve sünnetten bahsediyorum. İran veya Arabistan veya başka bir yer demiyorum ben. Bizim çözümü, bizim problemimiz, çözümün kaynağı Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye. Ama biz hep başka yerlerde arıyoruz problemi çözmeyi.
Doğru, onda haklısın.
Herkes kafasına benze şöyle, benze böyle. Çıkıyorlar televizyona. Benze şöyle, benze böyle. Sen kimsin? Aziz, yani aklı kıt, aziz bir insansın benim gibi. Ondan sonra ya bizi yaratan kainatın sahibi, her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hakkıyla kadir olan Rabbimizin hükümleri varken, Osmanlı'yı 600 sene dünya hakim eden varken, sahabeyi dünya hakim eden varken, yani Allah'ın kanunlarının şeyi kesinlikle Allah'ın kanunlarının zamanı geçmez, kıyamete kadar bakidir. Yok o zamana kaldı değil. Biz aynı insanız. Bizi aynı Allah yarattı. Bizim yaratılmışı aynı. Kur'an-ı Kerim ortada duruyor. Biz tövbe edersek, İslam'a dönersek Allah Teala bizi yine hakim edecek. Yine bizi bizim izzetimiz, şerefimiz Kur'an'la ilgili. Ne zaman Kur'an'a ve sünnete uydu Osmanlı dedelerimiz?
Tamam, Kur'an kaynağı kabul ediyorsa amenna.
Allah izzet verdi, şeref verdi, üstün etti.
Doğru.
Ne zaman İslam'dan uzaklaştık? Allah Teala bizi çökertti. Şu anda Batı'nın, kafirlerin çizmesi altına inim inim inliyor. Mehmet Akif'in bir dörtlüsü var. Sadece iki tane söyleyeyim. Kader mi şöyle mi diyor? Haşa, bu söz değil doğru. Belanı istedin, Allah da verdi, doğrusu bu. Bizim akıbetimiz bu. Bizim kurtulmuşun çaresi şahsi olarak da, devlet olarak, hakkı olarak da şucu bucu değil. İslam'a dönmemiz lazım. İslam'a dönersek Allah Teala bize hakiki adaletli hükümdar getirir. Şu an bizim samimiyetimle söylüyorum. Şu an bizim durumumuza bakıyorum. Önce şahsım aynaya bakıyorum. Bize göre Tayyip Erdoğan çok bile daha zalim bir hükümdara biz mustahakız. Gerçekten ya. Allah Teala'nın dinine açıktan küfür ediliyor. Hakaret ediyor. Allah peygamber hakaret ediyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Şahsına bir küfür etse birisi o silahı çeken adamı vurur. Ya bizi yaratan, yoktan yaratan, yaşatan, rızıklandıran Allah Teala ona, dinine, peygamberine ağız dolusu hakaret ediliyor. Kimse de sıt yok. Ya bizi bir Müslümanlara bizi gibi.
Bunca senedir Türkiye Cumhuriyeti İslam'a yönetilmedi mi?
Ha? Yönetilmedi.
Neyle yönetildi?
1150 senedir İslam'ın içi yok bak.
Neyle yönetildi arkadaşlar? Neyle yönetildi?
100 senedir bak, 100 senedir Cumhuriyet kuruldu.
Ha.
Ondan bir önce de 150 senede önceye git 100 sene. 152 senede İslam yok Türkiye'de.
Yalnız bak şunu bak.
İslam yok. Sistem kafir sistem.
Dinle ülke yönetimini buna karıştırmayacağız.
Sistem küfür sistemi. Ne?
Dinle ülke yönetimini buna karıştırmayacağız.
Nasıl yönetim?
Ayrı bir kitle.
Dinsiz bak, din ile iste bak.
Din hepimizin dini. Ülke yönetimi farklı bir şey.
Sevgili abicim, teyze amcacığım, din ile devlet aynı etle tırnak gibidir.
Bunu tartışmayalım.
Dinle devlet ayrılmaz, bir saniye ayrılmaz.
Bak ülke yönetimini ay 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 ay.
Dinle devleti ayırırsan o zaman bu hale düşeriz işte.
Ülke yönetimi bak hep sen konuşursan olmaz.
Dinsiz devlet olmaz muhterem. Dinsiz devlet olmaz. Buyur dinliyorum.
Hep sen konuşursan olmaz. Ülke yönetimi farklı bir tablo.
Hristiyanlar ayırıyor mu dinle devleti? Hristiyanlar ayırıyor mu dinle devleti?
Ayırmıyor. Yok böyle bir dünya yok ya.
Ayırmıyor. Neden?
Nerede? Aa, bizim bakanlarımız, kelli felli bakanlar, milletvekilleri.
İslam hakkında şey yapıyorsun? Ha? Cevap verin. Hayır hayır bırak. Cevap
Bir dakika, bir
Yok.
verin.
dakika, bir dakika dur. Sen neyin peşindesin ya?
Hristiyanlar ya ben bir şeyin peşinde değilim.
Hayır neyin peşindesin direkt geliyorsun öyle.
Ha yani böyle İslam
Hayırdır?
Yok, bir şeyin peşinde değil.
olduğumu diye her şey
Hayırdır?
Hacı abi.
Hayırdır?
Hacı abi.
müdahale
Yok canım. Ya ülke yönetimi
Dinsiz devlet olmaz.
karşıtısınız siz.
konuşacağız.
İslam'a karşısınız.
Dinsiz, yok, hayır, şu an böyle tartışma yok, tartışma yok.
İslam tabii ki İslam.
Hakikati bulmamız lazım.
İslam tabii ki İslam.
Hacı amcacığım, hakikati bulmamız lazım.
İslam bizim İslam.
Bizim
Tabii ki.
Yanlış söylerse
kurtuluşu bulmamız lazım.
Muhakkak.
ben buradayım, sıkıntı yok. Yanlış söylerse ben
Problemler çok.
Muhakkak, muhakkak.
buradayım.
Her şey problem anlatıyor.
İslam bizim. Kur'an bizim. Din bizim. Ben bunu tartışmıyoruz.
Ama dinsiz olmaz devlet.
Ya olmaz tabii.
Muhterem. Dinsiz devlet olmaz.
Ama ülke yönetiminden bahsediyorum ben sana.
Ya şu an Türkiye'nin sistemini beş aklı kıt beşerler kurmuş insan. Hatta yerli bile değil, batıdan toplama kanunlarıyla yönetiliyor şu anda.
İşte toplanmayacağız.
Bizim Rabbimizin kanunları yok mu ya?
Toplanmıyor. Var tabii.
Ya biz nasıl insanlar, nasıl Müslümanlar ki Allah'ın kanunları varken, Allah'ın kanunları varken biz batıdan toplama kanunları yönet.
Olmaz olur mu? Tabii ki olacak. İşte olması gereken o.
Bizim zaten zorumuza gitmesi lazım ya.
İşte olmaması. Evet.
Kanıma dokunuyor bu ya.
Olmaması gereken o. Da bütün mesele bu işte.
Sözde ölürken Türkiye'de sadece cenazelerde Kur'an hatırlanıyor.
Olmaz.
Anlatabildim mi? Bizim ya ölüler dini değil İslam.
Olmaz, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
İslam yaşayanların dinidir. İslam yaşayanların dinidir.
Ama muhakkak.
Allah Teala her konuda, hayatımız her sahasında yasalar indirmiş ve Peygamberimiz rehber olmuş. Peygamberimiz Medine'ye hicret etti ilk kişi İslam devletini kurdu. Devletsiz bir an Müslüman duramaz, din duramaz. Ama dinsiz de devlet olamaz.
Olamaz tabii.
Anlatabildim mi? Dinsiz olursa böyle perişan oluruz işte. Allah Teala'nın her şeyi hakkıyla, her şeyi hakkıyla bilen Allah değil mi?
İnşallah iyi olur.
Her şeyi hakkıyla hakim olan Allah değil mi? Allah'ın kanunları yaşa, Allah'ın kanunları varken beşerin aklı kıt, beşer zayıf, aciz insanların kanunları yönetilir mi?
Devlet. Niye öyle diyor? Değil mi? Diyor, değil, din yok.
Din ayrı, devlet ayrı diyen direkt kafir olur.
Medine ayetlerinde bu camilerde hiçbirisi ahkam, muhkem ayetlerinden bahsetmiyor zaten. Mekke'de inen ayetlerden bahsediliyor. Oruç, namaz, farz, zekat.
Şu an camilerde, devletin camilerinde hutbelerde okunan ayet-i kerimeler hiç hep seçilerek okutuluyor.
Bitti. Hiçbir camide, hiçbir tanesi. Bak hutbelerde estağfirullah Allah yemuru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba.
Hep seçilerek okutuluyor.
Sadakallahu lazim. Bu ayeti bile kaldırdılar. Adaletli ol. Fuhşiyattan uzak dur diyor. Bu ayetleri bile kendilerine yorumluyorlar adamlar. Akrabana iş bul.
Dayı kim yoruyor? Kimler yoruyor?
Millet Mehmet Metiner'i duymadın mı?
Kimi?
Mehmet Metiner'i duymadın mı?
Tamam, ne yapmış abi?
Diyorum ki ayeti kendine yorumluyor adam diyorum. Ayeti. Ayeti kendine yorumluyor. Ben abinin dediğine katılıyorum.
Mehmet Metiner ne? Hoca mı? Alim mi?
Diyor ya Tayyip değil bir başka daha zalim gelseydi ki toplum kendini geliştirmiyor, değiştirmiyor.
Değil mi? He? MHK üyesi olabilir bak ben ama ne alim ne de bir hocadır. Onun söylemiş olduğu
Hocam onu ya ne o bir şey anlamaz ya ne hocam?
Bir şey de söyleyeyim gidiyorum bak.
Ben de hocam.
Şimdi de milletvekillerin, bizim sesi milletvekilleri, bakanlar yemin ettiler. Nasıl yemin ettiler? Avrupa'da, Amerika'da yemin ettikleri zaman İncil'in, Tevrat'ın üzerine el basıyor yemin ediyorlar. Bizimkiler nasıl yemin etti? Laiklik ilkelerine bağlı kalacağımı, namusum, şerefimize and içerim diyor. Ya hani senin Kur'an-ı Kerim'in, hani senin dinin? Allah adından başka şeye yemin edilir mi ya? İslam'da 4 tane yemin. Vallahi, billahi, tallahi. 3 tane. Bunlar da ayrı yemin. Namusum, şerefini. Şerefsiz adam yemin ederse nasıl güvenecek ona?
Dayı Cumhuriyet bunların üzerine kuruldu ama.
Ya bırak Cumhuriyet, biz başka şeyden bahsediyoruz.
Abi ama biz Cumhuriyet'te yaşıyoruz dayı.
Cumhuriyet devletsiz olamayız, devlete boynumuz kıldan bu Cumhuriyet ayrı şey.
Dayıcım ama bak belli bir kural olmadan olmaz ki.
Devlet, bak mübarek, ben devlet yönetimiyle alakalı konuşuyoruz.
Cumhuriyet devlet yönetimidir.
Devlet yönetimi ala. Devlet bizim canımız, ciğerimiz. Devletsiz bir anda durama bak. Devletsiz bir saniye olamayız. Devletimizin binlerce can vermişiz, yine veririz. Benim sülalemde hep ya şehit ya gazi, tamam mı?
Allah rahmet eylesin.
Bir biz şu anda bir şey olamadı. Tamam, o da geri geldi, biz de oluruz Allah'ın izniyle. Anlatabildim mi? Ama devletsiz olamayız.
Anladım dayı.
Devlet başımızın tacı. Biz sistemle alakalı konuşuyoruz. Biz sistemi sevmiyoruz. Biz sistemin İslam olmasını istiyoruz. Allah'ın kanunları geçmesini istiyoruz.
Dayı öyle de ama farklı şeyler dayı.
Anlatabildim. Yemini bile İslam'la alakalı bir değil ya.
Dayıcım, dayıcım bir şey.
Koca koca kelli felli adamlar namusum şerefinize and içerim diyor. Laikli ilke İslam'ın dışı, İslam'a karşıtı, İslam'la alakası olmayan sisteme bağlı kalacağımı yemin ediyorlar.
Dayı öyle bir şey yok. Dayı.
Ondan sonra gidip camiye gidiyorlar. Anlatabildim. Yanlış ama ben de oyumu mecburen Tayyip Erdoğan'a verdim. Anlatabildim. Ama yanlış yanlıştır.
Dayı ben sana bir şey sormak istiyorum dayı.
Anayasayı düzeltecek diyor ya.
Yanlış yanlıştır.
Yok dayı.
Halk anayasası çıkaracak diyor.
Anayasa.
Yanlışlar çok ülkede.
O yapamaz.
Tek kurtuluşum İslam'dır. Kardeşim mecburen ehvenişer bakımından mecburiyetten verdik.
Dayı abi.
Kime verecektim?
Tayyip Erdoğan'a verebilirsin.
Mecburiyeti değil ya.
Kime verecektim? Kime verecektim?
Dürüst insana vereceksin.
Kime verecektik?
Kime verecektim? Söyle. Kim vardı
Yok
Müslümansan dürüst
başka?
yok. Kime
insana vereceksin.
Kime verecektim?
verecektik? Kime verecektik?
Kılıçdaroğlu'na verecektim.
Dürüst, dürüst insana vereceksin.
Ha, Kemal Kılıçdaroğlu dürüst müydü?
HDP teröristlerle birlik olana verecektim.
Ya arkadaş, dürüst.
Ha? Dürüst müydü? Allah Allah.
Evet öyle.
Dayı başımıza çok mu dayı?
Nasıl oluyor? Senin kundaktaki askerine kurşun sıkan adamı ben sana diyor ki
Dini şu anki siyasetçiler çoğu kullanıyor.
Çoğu değil, AK Parti kullanıyor dayı.
çıkaracağım.
AK Parti de kullanıyor.
Demirtaş'ı çıkaracağım.
Dini yaşamıyor, çoğu kullanıyor.
Adam mitingde seccade çıkartıyor abi. Papa bile bu kadar kullanmadı orta çağda.
Dini, ya onu kabul ediyorum. Dini kullanıyor ama yasa çıkardığı zaman dinle alakası olmayan yasalar çıkarıyor. Bak oyumuzu mecburen verdik ama yanlışlar yanlış, düzeltsin bunlar. Bir sürü Allah'ın haramlarını serbest eden yasalar çıkardı. Şu an bak eğer AKP'li yetkililere sesleniyorum. Geçmiş zamanda çok Allah'ın haramlarını serbest eden yasalar çıkardı. Bu şimdiki iktidarda bu 5 yılda onlar düzeltmesini istiyoruz.
Çözüm sürecinden önce gene vardı bunlar.
Biz Müslüman diye oy verdik ama İslam'ın aleyhine CHP bile çıkartmadı, yasalar çıkardı ya.
Bunlar vardı zaten.
Müslüman değil mi dayı?